Sesim mi gelmiş?
Gelinlik provasından geliyorum baba.
Çok sevindim.
Can yoktu ama.
E olsun, bir yere gitmiştir, işi çıkmıştır, bir şeydir.
Efe gelmişti. Baba, Efe'nin beni nikah masasında bırakmasına senin bir parmağın var mı?
Kızım ne diyorsun sen? Ya gelsene içeri. Gel sen, canın bir şey mi sıkıldı? Ha? Ne oldu bakayım? Ne oldu? Kayınbabana bir hoş geldin demek yok mu?
Hoş geldiniz.
Damadımı ben kendi ellerimle tıraş edeyim dedim. Ben sana kaç kere haber gönderdim. Benim demir kollara verilecek kızım yok demedim mi? Sen ne yaptın? El kızı araya soktun. Beni çiğnedin. Son güne kadar bekledim ben de. Acaba aklı başına gelecek mi diye bekledin.
Biz Hande'yle birbirimizi seviyoruz.
Ama ben seni sevmiyorum. O nikah kıyılmayacak. O düğün olmayacak. Tarhan Demirkol'la ben akraba falan olmayacağız.
Bir saat sonra nikahımız kıyılacak. Ben Hande'ye ne diyeceğim?
Hiçbir şey. Hiçbir şey.
Ne oldu benim prensesime? Ha?
Her şey yolunda giderken ne oldu da Efe beni terk etti? Yani yeni bir gelinlik diktirmeden önce öğrenmem gerekir diye düşündüm.
Niye bana soruyorsun? Git o sor.
Baba, bir şey söyle inanayım.
Kızım benimle hiçbir ilgisi yok. Nikah masasında terk edip gitti.
Emin misin baba?
Adam aşağılık zamparanın teki. Bak bir gün sonra ya, bir gün sonra çarşaf çarşaf gazetelerde manşet, mankenle. Sana o adamdan hayır gelmez kızım demedi mi? He? Sen ne yaptın? Babanı dinleyeceğine gittin, ananı dinledin.
Baba tamam anladım. Tamam anladım yani. Senle de eski ortağına da bir ilgisi yokmuş. Peki Can'ın benimle evlenmek istemesinin seninle bir ilgisi var mı? Yani kırılan kalbimi onarsın diye Can'ı görevlendirmiş olabilir misin?
Kontrol vakti efendim.
Gel kızım. Tamam geldim gel.
Babacığım yemek de bittiğine göre artık cevap versen diyorum.
Neydi?
Kırılan kalbimi onarması için Can'ı sen mi görevlendirdin?
Can. Can. Halihazırda bir sevgilin var mı? Varsa hemen terk et. Önce Hande'yi kendine aşık edeceksin, sonra da onunla evleneceksin.
Nasıl olur? Bu bir iş değil. Bu gönül meselesi. Yapmayın Kudret Bey. Beni de yakarsınız, Hande'yi de. Talimatla aşk mı olur?
O zaman daha açık bir şekilde ifade edeyim. Emrediyorum. Ay. Ay kızım yoruyorsun sen bazen insanı biliyor muydun? Vallahi zaten ben hasta bir adamım ya. Kalp var ya. Benimle niye konuşuyorsun sen? Niye gidip Can'la konuşmuyorsun?
Konuştum. Sordum tabii, konuştum onunla da. Seninle ilgili değilmiş, aşkla ilgiliymiş.
Ya daha ne istiyorsun kızım?
Peki madem bunun adı aşktı, o zaman neden Efe'den önce beni sevdiğini söylemedi?
Heh? Neden sen sahip olduklarınla yetinemiyorsun? He?
Çünkü gerçekten onlara sahip değilmişim gibi hissediyorum o yüzden.